Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pratik ayva reçeli yapacağız. Bunun için benim 1 kilo ayvam var burada. Kabuğunu soymadan sadece baş kısmını, sap kısmını keserek ayvalarımı rendeleyeceğim. Biraz da ayva çekirdeklerinden aldım. Rendelediğim ayvama şimdiden ekliyorum. Jöle kıvamı verecek. Bu hem renk verecek. Şimdi şekerini hazırlayalım. Bu kasenin aynısıyla dolu dolu rendelenmiş ayvamı ölçtüm. Aynı kasenin aynısıyla da dolu dolu şeker koydum. Burada da birazcık fazlalık ayvam var. Eğer yarım kase olsaydı buna biraz şeker ekleyecektim ama yarımdan az olduğu için şeker eklememe gerek yok. Bu şeker buna da yetecek. Siz bu aşamada buna yarım su bardağı su da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bir su bardağından bir iki parmak eksik de ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim. Biz yoğun ve kıvamlı bir reçel yapıyoruz. Biz öyle sevdiğimiz için benim reçelim yoğun ve kıvamlı olacak. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Bu kadar yoğun ve kıvamlı istemiyorsanız en az yarım su bardağı su eklemeniz gerekiyor. 10 dakikadır ocakta olan reçelimiz kaynamaya başladı. Bakın köpürmeye başladı. Artık kapatmayalım ki taşmasın. Altını kısalım. Şöyle 5 dakikada kaynasın. Bakın ayvalarımız şimdiden yumuşadı. Yumuşamaya başladı. Bu çabuk ve kolay olacak bir reçeldir. Rendeli olduğu için çabuk pişecek. Kısa sürede olacak bir reçel. Evet arkadaşlar, 15 dakikadır ocakta benim reçelim. Bakın rengi de güzelleşti. Ayvalar da iyice yumuşadı. Şöyle 3-5 dakika daha kaynasın. 3-5 dakika kaynayan reçelimiz artık son şeylerine geldi. Burada bir yemek kaşığı limon suyu koyuyorum ben. Şöyle bir güzelce de karıştıralım. Şerbeti kıvam alsın. Limon her tarafına dağılsın. 2-3 dakikada böyle kaynasın. Bakın şerbeti şimdiden kıvam almaya başladı.
Evet arkadaşlar, artık ayva reçelimiz pişmiştir, olmuştur. Altını kapatmadan 1-2 dakika önce de bir tatlı kaşığı margarin koyuyorum ben. Neden koyuyorum? Rengi ışıl ışıl olsun, pırıl pırıl olsun diye koyuyorum ama siz istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Artık reçelimiz tamam. Böyle 1-2 dakika daha kaynayacak. Altını kapatacağım. Margarin eriyene kadar kaynasın, kapatayım. Evet arkadaşlar, benim reçelim soğudu. Soğuduktan sonra böyle bir yoğunlukta, böyle bir renkte reçel. Bakın. Biz bu yoğunlukta seviyoruz. Bu ekmeğin üzerine falan koymak daha güzel ve kolay olduğu için. Zaten rendeli de olduğu için kıvamı koyu oluyor, böyle katı oluyor. Siz işte bu kadar istemiyorsanız yarım su bardağı en az su ekleyeceksiniz. Ben tabağıma koydum. Üzerine çekilmiş fındığım vardı benim. Onu koyuyorum. Siz ceviz, Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Onlar da güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.